Amasya'dan Naçalar Avbahçesi'nden merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi e, yine eski klasiklerden, hatta çok çok eskilerden, e, Türkiye'deki ilk üretilen pozelerden bir tanesi de burada. E, bu tüfek Üzümlü Av Tüfekleri Kooperatifi'nin o zamanki üretmiş olduğu bir tüfek. Üzerinde Üzümlü Tüfek Sanayi Kooperatifi kalibre on iki kromlu yazmış. O zamanlar iki tane namlu vardı biliyorsunuz eskiden. Bir içi normal delinmiş halde boş bir e, siyah görünen bir namlu. Bir de içi yeni yeni kromlanarak piyasaya sürülmeye başlayan namlular. O zaman M K'nin ürettiği namluların içi de kromlu namluymuş arkadaşlar. Bu tüfeklerin kasaları Beretta'nın S elli altısındaki kasayı andıran bir yapıda. Yani şöyle kırdığımda da şuradan da görülür şöyle. Bu da öyle bir yapıda arkadaşlar. Tüfeğimiz Üzümlü Av Tüfekleri Kooperatifi'nin bir modeli. Evet. Eski çiftelerden, çift tetik çiftelerden, pozelerden, o zamanki eski yapımlardan bir tanesi de bu. Yine tüfeğin dipçiğin arka kısmı önceden sert plastikmiş, bu sonradan takılmış. Çünkü şurada bir e, küçük parça kopmuş oraya. E, iyi bir usta dersek hakkını mı yemiş olur, haksızlık mı etmiş olur. Oraya bir film çevirmiş adam işte da. Oraya bir aparat uydurmuş, kırılan yerini yapmış. Ee, bunun üzerine adam daha önce bu eskiler şeyler çok meşhur. Böyle arkadan üstüne lastik kılıflar geçirilirdi omuzu acıtmasın diye. Onlardan takılmış, üzerinde o da yapışmış az bir şey. Ve bunun diğer birçok tüfekten farkı da şu üzerindeki yanaklık arkadaşlar. Tüfeğe yüzünüze daha iyi otursun, daha iyi atış yapabilin diye bir yanaklık mevcut. Tüfeğin genel görünüşü de şu şekilde. Şöyle. Yine şurası da bu şekilde. Ee, o zaman Huğlu'nun ve e, Üzümlü'nün tüfeklerinde şurada parmaklık yeri yeni yeni yapılıyordu. Bu da o modellerden. Yani seksenlerin ortaları, doksanların başları gibi düşünebilirsiniz. Şurada namluya parmağınız değmesin atış esnasında diye bir kanal açılmış. Neyse dipçikten başladık. Dipçik e, ve Elgunda Türk cevizi bir dipçik ve Elgunda yine hafif renklendirilmiş bir vernikle verniklenmiş. Şu üstündeki avuç içini tuttuğu yerler Elgunda'nın ve burada bunlar e, böyle ustalar geldi gitmeli bir e, ince çizgili bir kesici var. Ondan yapılmış arkadaşlar. Evet. Tüfek, çift tetik ve tetikleri çok ince. Gövdesi yine e, normal çelik. Çelik bloktan kesilmiş, oyulmuş, yapılmış. Altta kapak mapak yok. Sadece şurada e, tetik tertibatının geçtiği bir kapak var küçük. Yani blok bir nam şey sayılabilir gövde.
Çelik ve üzerinde de herhangi bir işlem yapılmamış iki tane sadaklıklardan kalkan ördek figürü var her iki tarafında. Önde şöyle halka şeklinde bir desen var. Altta da T S damgası var. T S damgasının üstünde bir keklik figürü var. Yakın videolarında var. Orada çekmiştim, görürsünüz. Bunlar da bu şekilde yapılmış bir tüfek. Gövdenin özelliği bu. Yani bugünkü stainless steel denilen e, kromun, çeliğin kendi işte çeşitli aparatlarla hafif böyle rengi oynanmış hali. Yine namlusu o zamanlar da meşhur. E, o zamanlar bu siyah sert kromlar yok. Kromlu boyalar. Normal üzerinde e, Browning'de de vardır bu. Birçok tüfekte de vardır. Böyle parlak, hafif yarı parlak gibi bir boyayla boyanmış. Şeridi Huğlu'da da ve Üzümlü'de de aynı. Bu o zamanlar nasıl söyleyeyim, Düzce'de yapılan pozelerde tam boy bir santimlik, bir nokta iki santimlik boydan boya şeritte varmış. Bunda da altı milimden on milime genişleyen bir şerit var. Huğlu'da da gösterdik, çektik. Yine şurada da yüzünüze aldığınızda Beretta tipi kasalarda direkt hedef yüzünüze gelsin diye e, bir oyuntu açılmış. E, kasanın yüksekliği oradan alınmış arkadaşlar. Evet. Bu da bu şekilde. Yine M K'nin içi dışı kromlu çelikten namlusu var. Muhtemelen dört bölü dört de dört bölü iki. Şimdi ona da söküp bak bakacağım. E, namluların iç genişlikleri var. Hemen bakalım. Sökelim şöyle bir görelim. Ölçülerine de bir bakalım. Yine aynı Düzce'deki bir modeldeki gibi ve Beretta'daki modeldeki gibi şu arka yuvarlatarak yendirilmiş. O yendirilen yerde şu arkada kasanın içinde yerine oturtuluyor arkadaşlar. Bu da böyle. Hemen bir bakalım şimdi bunun. Bu hacatın şeyi kaça kaçmış. Üst bir yıldız bir numara şoka göre, alt üç yıldız üç numara şoka göre fixlenmiş bunda da. Bunda da böyle enteresan bir olay mevcut. Görünür mü bilmiyorum ama şurada üstte bir yıldız, altta üç yıldız olarak bunu göstermiş değil mi? Üstte onun hakikaten bayağı dar. Böyle de üstten onun arasında neredeyse yarım santime yakın bir giriş farkı var. Yine ortasında hava kanallı e, delikli bir orta birleştirme şeridi. Üstte de yine delikli bir şerit mevcut. Hemen şeridin genişliğini ölçeyim. Dediğim gibi tam bir santim, arka kısımda altı milim. Buradakinin aynısı o zamanki şeyde. Şu şerit altı milimden on milime doğru genişletilerek yapılmış. Hemen namlu boyunu bir ölçek. Elimize almışken muhtemelen yetmiş ya da yetmiş birdir bu. Evet, yetmiş bir santim namluya sahip. Hemen bir de tam boyunu ölçelim. Tetik mesafelerini de ölçelim.
Hemen bir ölçelim şöyle. yetmiş bir santim, yüz on beş santim, şu değişmiş. Bunlar genelde yüz on üç santim çıkıyor. O değişmiş. Ben o değişmiş haline göre tam otuz altı buçuk santim ve otuz üç buçuk santim. Huğluyla dipçikleri dahil birebir benzer. O zaman şuralar adamlar çok güzel de bir şekilde böyle yedirmişler. Tüfekler de güzel. Yüze gelmesi değil. Bunu da farklı olarak Huğlu'daki şeritten şu ortada bir kanal açılmış. Direkt arpacığa çıkan. Bu da yüzümüze aldığımızda hedefine şaşmayı engellemek için. Şöyle nişan aldığınız zaman şeridin genişliği namluyu kapatıyor. Bu da hani çıplak namluda gezi arpacığı böyle e, sağda solda görme olayını yok etmek için yapılmış diye düşünüyorum ben o zaman. Evet. Bunda çelik olmayan hiçbir yer yok arkadaşlar. Bu da bu şekilde. E, içi de beyaz krom dedik. Kromlu diye şöyle gösterdik. İçi parlak, şöyle parlıyor. Bunu şimdi alacağım, ufak bir bakımla bunu sıfır gibi kullanacağım. Diyor ki çift tetiği kullanmak zorunda. Alakası yok. Hemen çekebiliyoruz arkadaşlar. Tüfeğimiz de bu. Hemen bir de şimdi bunun ağırlığını tartalım. Onda da bilgi verelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. üç kilo beş yüz kırk dokuz gram. Tam üç kilo beş yüz kırk sekize düştü. üç kilo beş yüz kırk sekiz gramlık bir tüfek. Tüfeğimiz bu. Üzümlü Kooperatif'in o zamanki yapmış olduğu bir poze. Bu pozeyle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.